Pazarda ne ucuz, mis ucuz, tuz ucuz, kuntuz ucuz. Yat yat yat, kavun kapuz yatar tabağı. Çocukları cücelere tapşırdılar çocuklar. Çocukları bir de bir de asırdılar cüceler. Balgabağ, buz balgabağ, buz balgabağ, hap balgabağ. Demirçi dedeşte, dedem tamın damın dağında. Demiri demire döymesin, demiri demire döysen demir deşirler. Kök Nənəm az da qızbə qırıq köç. Yetmişmiş, yemiş, yetmişmiş. Qaçmış, çağılsa, yemək olarsa, çağılmasa. Baş bir təzə daşma, aç, atmış, atmışsa da amma bir az, az atmış. Yəni sarı sapla sapla, düm sarı, barça sarı sapla sapla. Bu sözə sevinmirəm. Mustafa, çamız çox gözəl. Ağna o tağda ayağını yalayır. Nənəm qayıda.

kızı küçükten yine küçüldü. Keçiler çöçürdüler, küçükten keçildiler. Küçük kaçtı küçüğe, keçilen küçüğü keçi dedi küçüğe. Aş bas, aş asmış, asmış, sada as, asmış. Yorgana yorgun yorgun. Üç tüccar, üç tüccar, üç tüccar.